Ormanlar Kralı Aslan kendine uşak arıyormuş. Fil, geyik, zürafa derken hiçbirini beğenmemiş. En son sadece maymun kalmış. Maymun da aslandan çok korkuyormuş. Aslan maymunu bulmuş ama maymun ağaçtaymış. Aslanın ısrarları üzerine maymun korkudan inemiyormuş. Çok korktuğunu söylemiş. Aslan ısrar etmiş ama işe yaramamış. Arkasını dönüp giderken maymun titrek ve ürkek bir sesle "Bir şartla aşağıya inerim" demiş. Aslan "Tamam, kabul" demiş. Maymun hala titriyormuş ve aslana "Kendini sıkıca şu ağaca bağlayacaksın" demiş. Aslan bakmış, "Ulan ufak tefek maymun bana ne yapabilir ki" demiş ve kendini sıkıca bağlamış. Maymun ağaçtan inerken hala titriyormuş. Aslan, "Neden hala titriyorsun? Kendimi sıkı bir şekilde bağladım. Korkma" demiş. Maymun, "Korkmuyorum, heyecanlandım. Hayatımda ilk defa aslan sikeceğim de" demiş.